Merhaba, ben Nisa. Size Unutama isimli eserimi betimleyeceğim. Bu eser 100'e 70 ölçülerinde tuval üzerine yağlı boya tekniğiyle yapıldı. Tuval dikini kullanılmış ve arka planı tuvalin üst kısmında koyu mavi, tuvalin alt kısmına gelince daha açık bir mavi oluyor. Tuvalin ortasında bir kadın figürü yükseliyor. Ayakları görünmüyor. Siyah çorapları var. Gri bir etek giyiyor. Pileli eteği çan gibi açılmış, hemen dizlerinin üzerinde. Üzerinde açık kırmızı kısa kollu bir bluz var. Yakalı, düğmesi yok. Saçları uzun ve kahverengi. Ortadan ayırmış, yanlardan omuzlarını çevriliyor. Büyük gözleri var, öne doğru bakıyor. Burnu ve ağzı küçük, kaşları ince. Kolları yanda, avuçları yukarı bakacak şekilde hafifçe ellerini kaldırmış. Her bir elinin üzerinde bir karga resmi var. Kanatları açık, kuyruklarındaki tüyler yelpaze gibi açılmış. Sağındaki karga başını sağa çevirmiş, solundaki ise sola. Arka planda mavi zemin üzerinde şimşekler gökyüzünden aşağıya iniyor. Kadının sağ ve solundan ayaklarına doğru uzuyor. Unutama iş metni. Göz pınarlarına gömülüyor güvenle ayağına bastığını sandığı toprak. Yükünün ağırlığınca kırılıyor direnci havanın. Gönlü çöküyor kadının. Kükrüyor gök. Yeter! Yüreğinin karası uyanıyor karga kadının. Umudunun kırıklarını altınla birleştiriyor bir kintsugi ustası melekesiyle. Ve yapıyor eylemin siftah hamlesini. Naifliğin dirayetiyle irtifa kazanıyor karga. Unutmayacağız.